Altın fiyatları en çok merak edilip araştırılanlar arasında ilk sırada yer alıyor. Geçen haftayı sert bir düşüşle tamamlayan altın düşüşünü bu haftada devam ettirdi.
Tabii ki dünyada doların değer kazanması, euronun değer kaybetmesiyle birlikte altının onsunda bir miktar düşüş meydana geldi. Bu da 1940-50 dolar civarlarından bugün sabah itibariyle 1898 dolar civarlarına kadar altının onsu gerilemişti. Ama şu an itibariyle 1905 dolar civarlarına kadar gelmiş oldu. TL bazına baktığımızda tabii ki bugün sabah baktığımızda 903 lira gram alış fiyatına kadar altın düşmüştü. Şu an için bir miktar onsun yükselişiyle birlikte tekrar 908 lira civarına kadar yükselmiş oldu. Dediğiniz gibi son 2-3 haftanın en düşük seyrini yakalamış vaziyette. Tabii ki bu aradaki vatandaş dolar euro paritesini çok fazla takip etmediği için 1.15 civarında olan dolar euro paritesi doların değer kazanması, euronun değer kaybetmesiyle birlikte bugün için 1.0684 seviyelerine kadar düşmüş oldu. Dünle bugün arasında bir puan değer kaybetti. Bu da direkt olarak altına yansıyor, onsa yansıyor, doları yükseltiyor. Bu durum tabii ki geçici bir durum olarak ben görüyorum.
Peki bu düşüş devam ederken altın fiyatları ne kadar?
Bugün baktığımızda bir çeyrek altınımız 1490 lira, yarımımız 2980, liramız da 5950 civarlarına kadar şu anda alıcı bulmaktadır.
Ramazan'ın ardından düğünlerin artması ve gurbetçilerin yavaş yavaş gelmesiyle altın fiyatlarında da tekrar bir yükseliş bekleniyor.
Tabii ki artık yavaş yavaş havalar ısınmaya başladı. Ramazan'ın son günleri hareketlilik başladı. Düğün sezonu geliyor. Düğün sezonunun arkasından hemen gurbetçi sezonu başlıyor derken altın fiyatlarının ben bu fiyatlarda kalınacağını pek düşünmüyorum. Yani bu fiyatlar altın alacaklar için bence bir miktarda fırsat zaman olarak görmekteyim.